Merhabalar, Gelişimsel Sohbetler'de 4. haftamızdayız. Bu hafta mükemmel ebeveynlik ve ebeveynlerdeki yetersizlik duygusuyla ilgili konuşacağım. Podcast ile ilgili bilgileri almak için Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Podcast ile ilgili önerileriniz için, eleştirileriniz için ya da şu konudan da konuşalım, bu konudan da bahsedelim gibi bir durum için bana cg.aksatekin Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Instagram adresini bölümün açıklama kısmında ekleyeceğim. Şimdi bu haftanın konusuna geçelim. Mükemmel ebeveynlikten bahsedeceğiz dedim. Kimdir acaba mükemmel ebeveyn? Mükemmel ebeveyn olmak için ne yapmak gerekir? Çocuğunu hiç ağlatmayan, bir dediğini iki etmeyen, çocuğuna bir sürü oyuncaklar alan kişi midir mükemmel ebeveyn? Yoksa sürekli çocuğuyla oyun oynayan, evde sürekli aktivite yaparak çocuğunun gelişimine katkı sağlamaya çalışan mı? Yoksa onu bu hayata hazırlamam gerekiyor düşüncesiyle çocuğunu böyle kurallarla büyütenler mi? Yani mükemmel ebeveyn olmak, her şeyin en iyisini yapmak mümkün müdür? Ya da mükemmel ebeveyn olmak zorunda mıyız acaba? Hatta ebeveynliği böyle bir kenara bırakalım. Mükemmel insan olmak mümkün mü? Bunu düşünelim. Hayatta iyi ve kötü bir sürü insan tanımışızdır. Bazen de o çok iyi bir insan ama işte nokta nokta konusunda görüşlerini beğenmiyorum. Ya da çok başarılı birisi ama şu şu konuda başarılı olamıyor pek dediğimiz insanlar vardır. Biz birini severiz ama sevdiğimiz kişi her alanda tam, her görüşü, her hareketi, her huyuyla mükemmel değildir. Olmak da zorunda değildir. Hatta kendimize dönüp baktığımızda da kendimizde sevdiğimiz, beğendiğimiz yanlarımız da olabilir. Şu konuda eksiğim, şu özelliğimin iyi olmadığının farkındayım diye düşündüğümüz yanlarımız da olabilir. Yani bence mükemmel ve kusursuz bir insan olmak çok mümkün ve gerekli değildir. Mükemmel insan yokken mükemmel ebeveyn de olamaz gibi geliyor bana. İyi ebeveynler, iyi aileler vardır. Kendini, ebeveynliğini geliştirmek isteyen, öğrenen, araştıran, çocuklarıyla iyi ilişkiler kuran ama böyle olduğu halde mükemmel olmadıkları için üzülebilirler. Ellerinden geleni yaptıkları halde belki çevrede duydukları, belki sosyal medyada gördükleri, belki bir yerlerde okudukları, dinledikleri şeyler yüzünden yetersiz hissedebilirler, kaygılanabilirler. Her gün çocuklarını öperek okula uğurladıkları halde bir gün acele bir işleri olduğu için çocuğunu öpmeyi unuttuklarında eyvah ben kötü bir ebeveyn miyim diye endişelenebilirler. Ya da hasta olduğu için çocuğunun oyun oynama teklifini reddedip suçluluk hissedebilirler. Çalışmak zorunda olduğu için çocuğunu bakıcıya bırakan bir anne ben kötü bir anne miyim diye kendine kızabilir. Fark ettiyseniz ben podcastlerimde hep şunu vurguluyorum. Her ailenin dinamikleri farklıdır. Her çocuk her durum kendine özgüdür diyorum. Konuştuklarım her ailenin yapısına uymayabilir diyorum. Bunu sık sık söylüyorum çünkü ben hiçbir anne babaya kendini suçlu hissettirmek istemiyorum. Çünkü gerçekten her ailenin koşulları, ev ortamı, hayatı o kadar farklı ki.
Biz bazen bazı konularda genel olarak konuşsak bile bu her aileye uymayabiliyor. Diyelim ki bir baba asker ve göreve gitmesi gerekiyor. Mesela biz bu babaya nasıl çocuğunuzdan uzun süre ayrı kalmanız bu yaş grubu için doğru değil diyelim. Ya da bir anne ikinci çocuğunu dünyaya getirmiş. Maalesef evde ona destek olan bir eşi de yok. Biz bu anneye nasıl ilk çocuğunuzun eski hiçbir rutinini bozmayın, onunla önceden yaptığınız etkinliklere aynen devam edin diyelim. Her ailenin maddi manevi koşulları çok farklı. Bu yüzden elimizde olmayan şeyler için suçluluk duymayın sevgili aileler. Bazen hayat size, bazen siz kendinize çok yüklenebiliyorsunuz. Şunu desem travma olur mu? Böyle yapsam etkilenir mi? Orada yanlış yaptım, acaba bu durum ona zarar vermiş midir diye sürekli diken üstünde yaşayabiliyorsunuz. Sosyal medyada şu şekil gönderiler çok görüyorum. İşte şu 5 şeyi asla çocuğunuza söylemeyin. Çocuğunuza asla şunu yapmayın. Şöyle yaparsanız travma olur gibi. Aileler bu tarz şeyler gördüklerinde ben geçen gün çocuğuma bunu demiştim. Eyvah, acaba ona zarar mı verdim? Bir travmaya mı sebep oldum diye kaygılanabiliyorlar. Travma dediğimiz şey öyle küçük bir şeyle kolayca olunabilecek bir şey değil. Biz de insanız. Bazen hatalarımız olabilir, istemeden çocuğumuzu üzebiliriz ya da bazen bir şey olur ve çocuğumuz üzülür, yapabilecek bir şeyimiz yoktur. Bir çocuğun, bir insanın her zaman mutlu olması mümkün müdür? Hayatın içinde her duygu vardır. Üzüntüde, mutlulukta, öfkede. Çocuklarımızı pamuklara sardık, sarmaladık, büyüttük diyelim. Hiç üzülmesine izin vermedik. Peki çocuğumuz hayatta bu duygularla baş etmeyi nasıl öğrenecek? Siz diyelim ki çok dikkat ettiniz ama siz çok dikkat etseniz, her dediğini yapsanız bile elbette bu hayatta başka insanlarla karşılaşacak, arkadaşları, öğretmenleri, başka çevresi olacak. Onu üzen, onu öfkelendiren durumlar olacak. Bunlarla nasıl baş edecek? O yüzden her adımımızda, her hareketimizde böyle diken üstünde olup böyle yapsam çocuğum üzülür mü, ağlar mı, travma olur mu diye kaygılanarak kendi ebeveynliğinizi de zorlaştırmayın. Tabii ki çocuğumuzu bile bile üzün, incitin demiyorum. Ama bazen bazı durumlar olur. İstemeden çocuğunuzu üzebilirsiniz. Bazen siz de zor bir zamandan geçiyor olabilirsiniz. Kırabilirsiniz çocuğunuzu ama bunu geri telafi edebilirsiniz. Çocuğunuzdan özür dileyebilirsiniz, ona kocaman sarılabilirsiniz, hata yaptığınızı kabul edebilirsiniz. Çocuğunuzla zaten iyi bir ilişki kurmuşsanız bu iyi ilişki kolayca bozulabilecek bir şey değildir. Ya da bazen bazı durumlar vardır. Evet, çocuğun üzülmesi doğaldır. Mesela gün içinde bakması gerekenden fazla telefona bakmıştır. Siz oyun zamanının bittiğini ona hatırlatıp telefonu kaldırdığınızda üzülebilir. Olabilir, bunun için bir özür dilemeniz gerekmez. Ya da onu parka götürmenizi istiyordur ama o gün parka gidemeyecek kadar yorgunsunuzdur. Çocuğunuz üzülebilir. Üzülmesin, incinmesin diye sürekli fedakarlık yapmanız gerekmez. Bazen sizin de durmaya, dinlenmeye, kendinize vakit ayırmaya ihtiyacınız vardır. Bu sizi kötü bir ebeveyn yapmaz. Siz çocuğunuzu bile isteye sistematik olarak üzmüyor, kızdırmıyor, ilgisiz davranmıyorsanız, çocuğunuzla iyi bir ilişki kurmuşsanız bu ilişkinin hemen bozulup tuzla buz olacağını zannedip endişelenmenize gerek yok.
Siz de haklısınız. Herkes çocuk yetiştirmekle ilgili konuşuyor. Çocuğunuza öyle yapmayın, öyle konuşmayın, bunu sakın söylemeyin gibi şeyler söyleyebiliyor. Bu konuda tavsiyem gerçekten güvendiğiniz birkaç kaynağı takip edip söylediklerini uygulamak dışında fazla yer takip edip kafanızı karıştırmayın. Hele ki ne olduğunu, kim olduğunu, hangi bölümden mezun olduğunu, bunları belli olmayan kişileri lütfen takip etmeyin. Ve özel olarak gerçekten destek alma ihtiyacı hissettiğiniz durumlar varsa bir çocuk gelişimciye ya da bir psikoloğa, bu alandaki birine danışıp o şekilde ilerleyin, genel ifadelerle değil. Bir de sosyal medyada, dizilerde gördüğünüz ebeveynlikler sanki çok kolay ve sorunsuzmuş, mükemmelmiş gibi durabiliyor. Ben yetersiz bir anne miyim? Ben yetersiz bir baba mıyım? Ben çocuğumu mutlu edemiyor muyum? Bu insanlar hem nasıl çocuklarıyla bir sürü aktivite yapıp hem kendilerine zaman ayırıp güzel giyinip hem de evlerini nasıl böyle temiz tutabiliyorlar diye düşünebiliyorsunuz belki de bazen. Ama hayat sosyal medyada görünen gibi değil hiçbir zaman. Bunu kendimize hatırlatmakta fayda var. Ebeveynlik inişli çıkışlı bir yol. Böyle dümdüz, yeşillikli, deniz manzaralı değil. Bazen çok güzel, bazı anlar çok zor. Bazen iyi ki anne baba olmuşum denilebilen, bazen de ya ben acaba anne baba olmak için erken mi davranmışım, ben sanki buna hazır değilmişim, niye böyle olmuş ki denilebilen bir yolculuk. Elbette bu yolculukta her şey mükemmel ilerlemeyecek. İçinde her duygu olacak. Bu sizin için de çocuğunuz için de. Çocuğunuz sizden öğrenecek mutluluk duygusuyla ne yapılır, üzüntüyle ne yapılır, öfkeyle nasıl baş edilir, bir hata yapıldıysa nasıl özür dilenir, nasıl telafi edilir, sorun nasıl halledilir. Bunları sizden gözlemleyecek, kendisi deneyecek, siz destek olacaksınız. Böyle böyle baş etmeyi öğrenecek. Her gün çocuğuyla oyun oynayan, ona en sevdiği yemekleri yapan, onun ağlamasına izin vermeyen, sürekli kaliteli dolu dolu vakit geçirmesini sağlayan, her zaman çocuğuyla kibar ve sakin konuşan o mükemmel kişi olamazsınız. Ve olmak zorunda da değilsiniz. Çünkü böyle bir hayat yok, böyle bir dünya yok. Çocuğunuzla iyi bir ilişki kuran, daha iyi olmak için çabalayan, çocuğunuzu sistematik olarak bile bile incitmeyen, fiziksel, psikolojik zarar vermeyen bir ebeveynseniz eğer, bu ilişkinin kolay kolay bozulacağını sanmayın. Bazen kendinize öncelik vermeniz gerektiğini ya da bazen sizin de hata yapabileceğinizi, bazen bazı alanlarda eksik kalabileceğinizi, bazen çok sabırlıyken bazen de tahammülünüzün azalabileceğini unutmayın. Aklıma gelmişken size bir anımı anlatayım. Ben küçükken dişim sallanıyordu. Annem de eskiden çok uygulanan bir yöntemle dişimi çekmek istedi. Sallanan dişime ip bağladı ve işte eliyle hızlıca çekmeye çalıştı. Ama başarılı olamadı. Dişimi çekemedi. Benim de canım biraz acımış olacak ki ağlamışım. Annem o kadar üzüldü ki çünkü asla canımı acıtmak istememişti. Tek istediği beni bu sallanan dişimden hızlıca kurtarmaktı. Evet, belki seçtiği yöntem çok doğru değildi. O yüzden bunun pişmanlığını yaşıyordu. Benden özür diledi, pişmanlığını dile getirdi.
Hatta hala da bunu bana üzülerek anlatıyor. Oy kuzum canını acıtmışım özür dilerim diye söylüyor hala her aklına geldiğinde. Gerçekten o üzüntüyü hala gözlerinde görebiliyorum. Ne oldu şimdi? Benim annem böyle yaptığı için kötü bir annem oldu. Ya da bana bir travma mı bıraktı? Annemle kurduğumuz bağımız, ilişkimiz mi zedelendi? Hayır, hiçbiri olmadı. Ve şimdi benim hatırladığım şey dişimin ne kadar acıdığı değil, annemin ne kadar üzüldüğü, ne kadar benden özür dilediği. Ben şu an sadece bunu hatırlıyorum. O yüzden sevgili ebeveynler, bunu dinleyenler, şöyle derin bir nefes alalım, bir rahatlayalım. Omzumuzdaki yükleri bir de biz arttırmayalım. Evet, tabii ki çocuklarımızı bile bile sistematik bir şekilde ihmal edip mutsuz etmeyelim. Ama onların da herkes gibi zaman zaman üzülebileceğini unutmayalım. Her zaman en mükemmel yemekleri yapan, her gün çocuğuyla etkinlik yapan, çocuğunun bir dediğini iki etmeyen bir ebeveyn olmanın mümkün ve gerekli olmadığını unutmayalım. Evet, biz alandaki kişiler ebeveynlikle ilgili, çocuklarla ilgili konuşuyoruz, öneriler veriyoruz. Eğer çocuğumuz yoksa bazen ebeveynler bize diyebiliyorlar ki sizin çocuğunuz var mı ki, siz anlamazsınız hocam diyorlar. Bizim çocuğumuz olsa bile her aile o kadar bambaşka ki. Evet, sizi belki tam olarak anlayamayız. Sizin yaşadığınız her şeyi yaşayıp geçtiğiniz tüm yollardan geçmeden sizi tam olarak anlamamız mümkün olmayabilir. Ama biz bu alanlarda çalışan insanlarız. Belirli eğitimlerden geçmiş, öğrenen, öğrenmeye devam eden kişileriz. O yüzden lütfen desteğe ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz konularda alandaki kişilerden destek almayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi bir yerlerde okuduğunuz, bir yerlerde dinlediğiniz genel öneriler size tam olarak uymayabilir. Bu yüzden de size özel bir değerlendirmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Evet, belki mükemmel değilsiniz. Mükemmel olmak zorunda da değilsiniz. Yeterince iyi bir annesiniz, yeterince iyi bir babasınız, çocuğunun iyiliğini isteyen bir ailesiniz. Bunu unutmayın. Kendinizi mükemmel olmak zorunda da hissetmeyin. Bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar ve bu ebeveynlik yolculuğunda başarılar dilerim.